Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 27 Eylül 2022 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularla alakalı nedenlerden dolayı kendinizi huzursuz ve mutsuz hissedebilirsiniz. Aceleci davranışlarınızı bir kenara bırakmalı ve gelişmeleri daha yakından takip etmenin yollarını aramalısınız. Ufak tefek zorluklar ve sıkıntıları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da olur olmadık hatalar yapmanıza neden olmakta. Sınırları çok fazla zorlamaktan kaçının. Bugün çevrende gelişen durumlar ve kendi içinde yakaladığın denge, pozitif bir gün geçirmen konusunda fazlasıyla yardımcı olabilir. Özellikle kariyer ya da eğitim hayatında uğraşman gereken detaylı işlerin seni yormaması adına çevrenden gelen desteğe ve kendine güvenmeye ihtiyacın var. Öte yandan detaylı ve nispeten yoğun bir günün ardından kendine sakin ve keyifli geçecek zamanlar yaratman oldukça önemli. Bu sayede yeni bir güne enerjini toplayabilir ve başardıkların ile gurur duyabilecek fırsatı kendine tanıyabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki problemleri tamamen ortadan kaldırmaya odaklanmalısınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, davranışlarınız konusunda biraz daha anlaşılabilir olmaya çalışın. Olumsuzlukların geride kalmasını arzu ediyorsanız, ona göre hareket etmeniz gerektiğini de unutmayın. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, finansal durumunuzdaki karmaşıklığı çözüme kavuşturmaya çalışın. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkileri ilgilendiren konularda daha özenli ve dikkatli olmalısınız. Enerjinizdeki canlılıktan dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. İstenmeyen ne kadar sorun ve sıkıntı varsa çözümlemeye çalışın. Hedeflediğiniz noktaya ulaşmanızı sağlayacak etkin adımlar atabilecek olmanız da önemli. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Bugün çevrende yaşanan olaylara karşı farklı bakış açıları getirdiğin bir gün olabilir. Yaratıcılığın fazlasıyla yüksek. Bu sebeple gün içinde yaşanacak kriz anlarında kendini olayların baş kahramanı gibi hissedebilir ve atacağın doğru adımlar ile hem çevreni hem de kendini zor durumlar içinden kolaylıkla çıkarabilirsin. Bu durum çevrende sana karşı duyulan güveni arttırırken, özgüvenini de olumlu yönde etkileyecektir.
Sana tavsiyem ön plana çıkmaktan çekinmemen ve öz değerinin farkında olman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal davranacak ve birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanın yollarını arayacaksınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etme şansınız var. İlişkiniz, arzu ettiğiniz düzeyde şekillenmeye başlayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorunlarınızı masaya yatırmalı ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Geçici etkiler alıyorsunuz ancak bundan doğru anlamda yarar sağlamayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İstenmeyen ne kadar sorun varsa üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Fırsatlardan da net olarak yarar sağlamanız gereken bir gündesiniz. Daha az harcama yapmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha iyimser olmaya çalışacaksınız. Uğraşlarınız konusunda daha net adımlar atma şansınız var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Ayrıca etrafınızdaki insanlara da tutamayacağınız sözler verebilirsiniz. Sizin açınızdan doğru olduğuna inandığınız her ne varsa ona yönelmeniz gerekmekte. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Kendin ile ilgili gerçekleştirdiğin ufak değişimlerin hayatını büyük ölçüde etkilediğini görmek seni şaşırtabilir. Kendi içinde yaşadığın bu değişim ve dönüşüm, çevrende gelişen bazı olaylar karşısında tahammül sınırını zorlayabilir. Gerçekleştirmek istediğin değişimler ve verdiğin kararlar ilk etapta korkutucu gözükse de, kendine güvenmeli ve isteklerini başarabileceğin konusunda inancını yüksek tutmalısın. Öte yandan aile içinde bir takım tartışmalar yaşanabilir. Sana tavsiyem sakin ve soğukkanlı tavrını koruyup, sorunların çözümü adına aceleci davranmaman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal davranacaksınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Düşündükleriniz doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmanız gerekiyor. Koşullara uygun adım atabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırları gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalı ve daha dengeli adımlar atmanın yollarını aramalısınız. İstenmeyen bütün sorunları geride bırakma şansına sahipsiniz. İçinde bulunduğunuz durum değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeniz gerekmekte. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha tutarlı olmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendiremediğiniz sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi yaşamsal konularda daha şanslı hissedeceksiniz. Güne yüksek enerji altında giriş yapacağınız için istenmeyen ne kadar sorun ya da sıkıntı varsa üstesinden gelme şansınız var. Her şeyin mükemmel olmasını arzu ediyorsunuz ve bu da atacak olduğunuz adımlara doğrudan etkide bulunabilir. Tavırlarınızın ve yaklaşımlarınızın da değişim gösterme ihtimali var. Bugün özellikle maddi anlamda daha temkinli davranman gerekiyor. Altından kalkamayacağın sözler vermemeli ve finansal planlaman dışında hareket etmemelisin. Aksi takdirde ileride fazlaca zorlanabilir ve verdiğin kararlardan pişmanlık duyabilirsin. Öte yandan çevrene verdiğin sözler konusunda da dikkatli davranman oldukça önemli. Kendini gerçekçi bir göz ile değerlendirmeli ve hayır demeyi öğrenmelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız takdirde istediklerinize ulaşmanız da zor olmayacak. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Daha kontrollü olmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi kandırmaktan kaçınmalı ve üstesinden gelebileceğiniz adımlar atmalısınız. Pozitif enerjiler altındasınız ve bu da yeni gelişmeleri beraberinde getirebilir. Sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşmasını sağlamalısınız. Bugün, finansal olarak yeni girişimlerde bulunmak isteyeceksiniz. Moralinizi bozabilecek bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilme şansınız var. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha isteksiz hissedebilirsiniz. Kuşkuların ve kuruntuların sizi engelleme ihtimali var. Atmak istediğiniz adımları atarken daha kontrollü olmanız gerekiyor. Tadınızı kaçırabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmayın. Olumsuzlukları da gözünüzde büyütmemeniz gerekmekte. Çevrende gelişen olaylar ile ilgili yeni fikirler elde edebilir ve hızlı bir şekilde taraf değiştirebilirsin. Bu durum çevren tarafından tutarsız bir davranış olarak nitelendirilse de, yakın bir zamanda ortaya çıkacak gerçekler haklılığını tartışılmaz bir biçimde ortaya koyacaktır. Bu sebeple kendi doğruların ile hareket etmekten vazgeçmemeli ve insanların söylediklerine kulak asmamalısın. Sana tavsiyem olayları zamana bırakman ve kendine güvenmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözümlemeniz gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız her açıdan çok daha önemli olmaya başlayacak.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, istenmeyen sorunları masaya yatırmalı ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Sakinliğinizi korumayı başarmalı ve etkin adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Ödemelerinizi geciktirmediğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizde bulunan insanlarla aranızdaki iletişimi en iyi seviyelerde tutmaya çalışın. Koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Hedeflediklerinize adım adım yaklaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün ikili ilişkiler ve aşk hayatı ile ilgili konular ön plana çıkabilir. Eğer ilişkisi olan bir Başak Burcuysan, hislerinden emin olmadan geçirdiğin zamanların ardından, partnerin ile yaşadığın bazı gelişmeler seni ilişkine daha da bağlayacak ve ilişkini tamamıyla sahiplenmene neden olacaktır. Bu durum yaşadığın anların keyfini çıkarmanı ve ilişkindeki bağı güçlendirmeni sağlayacaktır. Eğer bir ilişkin yoksa çevrende seni heyecanlandıracak bazı gelişmelerin yaşanması mümkün. Sana tavsiyem aceleci davranmaman ve bu zamanların tadını çıkarman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda zorluklar gündeme gelebilir. Kendi kendinizi baskı altına almadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sınırları zorlamaktan kaçınmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Genel olarak mutlu hissedebileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Başarıya ulaşmanızın çok da zor olmayacağı bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırları zorlamadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, finansal durumunuza uygun adımlar atmaya çalışmalısınız. Etkin yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Daha dengeli ve kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, hayal ettiklerinizin sizi yanıltma ihtimali var. Biraz daha gerçek olana yönelmeye çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Kafanızın içinde yer eden ne kadar sorun ve sıkıntı varsa üstesinden gelmeye çalışın. Zihinsel ve fiziksel olarak rahatlamanız her şeyden daha önemli olmaya başlıyor. Hata yapacak olduğunuz takdirde bu size daha pahalıya patlayabilir. Nedenler üzerinde etkinlik göstermeniz gerekiyor. İş yerinde ortaya çıkabilecek sorunların gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle uzun süredir üzerinde çalıştığın projelerin aksamaya uğraması ilk etapta senin için korkutucu olabilir.
Fakat çevrenden alacağın yardımlar sayesinde kısa sürede oluşan problemleri ortadan kaldıracağına dair şüphen olmamalı. Öte yandan aşk hayatında çeşitli hareketlenmeler yaşanması mümkün. Tanışacağın yeni insanlara karşı ön yargılı olmamanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha karmaşık hissedeceksiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek istiyorsunuz ancak bunun da çok mümkün olmayacağını bilmelisiniz. Birlikteliğinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha bilinçli adımlar atmaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik göstermek isterken zorluk yaşayabilirsiniz. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşacaksınız. Daha kontrollü olmanız gerekiyor. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha karmaşık olabilir. Sınırları ihlal etmemeniz gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizle barışık davranışlar ortaya koyacaksınız. İstenmeyen ne kadar sorun varsa üzerine gitmeli ve çözümlemenin yollarını aramalısınız. Başarı sağladığınız sürece kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Düşünceleriniz değişim gösteriyor olsa da ayak uydurmaya odaklanın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Daha kontrollü olmaya çalışın. Finansal konuların fazlasıyla gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum her ne kadar seni rahatsız etse de, sorunları çözmek yerine onlardan uzaklaşmak ileride daha büyük problemler ile uğraşmana neden olabilir. Bu durumun önüne geçmek adına, ilk etapta kendine yeni bir bütçe planlaması yapmanı öneririm. Ardından kısa süreli olsa dahi yeni kazanç kapıları elde etmeye çalışabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak daha paylaşımcı davranacaksınız. Olumlu enerjiler alıyorsunuz ve bundan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. İstediğiniz huzura ve mutluluğa ulaşmayı başarabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi güvence altına almak isteyeceksiniz. Olumsuzlukların üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şey daha iyiye gidecek. Bugün, finansal olarak daha dengeli olmalısınız. Etkin adımlar atabildiğiniz sürece istediklerinize ulaşmanız çok da zor olmayacak. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, zorlu etkiler altında olsanız da zamanla bu durum geçmeye başlayacak. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kendi kendinizi zorluk içerisine sokmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. İçsel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. Sınırları zorlamaktan kaçınmanız da sizin açınızdan daha iyi olabilir. Sonunda iş yerinde yıldızının parlayacağı bir gün seni bekliyor. Son zamanlarda ortaya koyduğun sıkı çalışma ve azim, üstlerin tarafından da fark edilebilir. Bu sayede hayallerini kurduğun pozisyonlara yükselmen mümkün. Fakat çevrende başarılarını kıskanan insanlara karşı dikkatli olmanı öneririm. Sana tavsiyem, enerjini düşüren ve projelerini alttan alta sabote eden insanları hayatından çıkarman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, içten içe heyecanlanmanızı sağlayacak enerjiler alıyorsunuz. Adım adım ilerlemeli ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunlar ve sıkıntılar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Odaklanma açısından sorun yaşamadığınız sürece başarıya ulaşmanız da zor olmayacak. Mesleki güvenliğinizi de korumak isteyeceksiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İstenmeyen ne kadar sorun varsa üzerine gitmeli ve çözümlemeye çalışmalısınız. Harcamalar konusunda abartıdan da kaçınmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda her şey kötüye gidiyor gibi düşünseniz de üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sorunlar ve sıkıntılar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var. Olumsuzlukların sizi yıldırmasına müsaade etmediğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Pozitif düşüncelerinizle hareket etmeniz gereken bir gündesiniz. Daha dengeli olmaya çalışmalısınız. Kendini son derece yaratıcı hissettiğin bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde ortaya koyacağın üretken tavrın birçok projenin büyük oranda gelişmesine katkıda bulunabilir. Fakat kuracağın ilişkilerde çevrendeki insanlara üstten konuşmamaya özen göstermelisin. Aksi takdirde sevdiğin ve korumak istediğin ilişkilerin hiç istemediğin düzeyde yıpranabilir. Sana tavsiyem, çevrendeki insanların fikirlerine kulak vermen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Duygularınızı ifade etme noktasında daha dengeli olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gitme başlayacak.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek aksaklıklar yaşanabilir. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Sorunlar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzluklar üzerinde daha net çözümler üretmeniz gerekiyor. Sınırları gereğinden fazla zorlamamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, toplumsal konularda var olan tüm sıkıntıları çözüme kavuşturmaya çalışacaksınız. Bilinçli adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Doğru ayarlamalar sonucunda herhangi bir aksaklıkla da karşılaşmayacaksınız. Mümkün olanlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Özellikle yakın arkadaşlarından öğreneceğin bir haber ile moralinin fazlasıyla bozulması mümkün. Fakat geçmişinden gelen bu durumun seni yıkmasına izin vermemelisin. Sana tavsiyem, kafanı biraz dağıtmak ve moralini yükseltmek adına sevdiğin insanlarla keyifli aktiviteler planlaman olacaktır. Bu sayede zihnin rahatlayacak ve sorunlarının üzerine daha akılcı bir şekilde yönelebileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. İlişkinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirmeye çalışın. Olumsuzlukları da çok fazla gözünüzde büyütmemeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olabilecek her ne varsa onun üzerinde etkinlik göstermeye çalışın. Problemleri ortadan kaldırmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sınırları gereğinden fazla zorlamanız da size herhangi bir şey kazandırmayacak. Bugün, parasal koşullara uygun adımlar atmanız gerekiyor. Elinize geçen fırsatları doğru değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, istenmeyen durumlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. İyimserliğinizden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız da var. İç dünyanıza kapılacak ve adım adım ilerlemenin yollarını arayacaksınız. İçinde bulunduğunuz ortama uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Belirsizlikleri kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturma şansına da sahipsiniz. Ailenle fikir ayrılığına düşebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten gelen konular nedeniyle ortaya çıkabilecek tartışmaların uzamasına izin vermemelisin. Sana tavsiyem, iletişime geçtiğin anlarda sakin ve net bir şekilde davranman olacaktır.
Bu sayede hem karşılıklı ilişkilerin yıpranmasının önüne geçebilir, hem de sorunların daha da büyümesine engel olabilirsin. Öte yandan iş hayatında fazla sorumluluk üstlenmiş gibi hissediyor olabilirsin. Fakat sıkı çalışmaya devam etmen istediğin pozisyonlara gelmende sana yardımcı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekmekte. Sarf edecek olduğunuz sözlerin de her açıdan önemli olabileceğini unutmamanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sınırları zorlamaktan kaçınmalısınız. İş dünyanızdaki karmaşayı bir an önce çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Dengeli olmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda her şey daha karmaşık olabilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha iyiye gidecek. Harcamalarınızı dengelemeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.